Merhabalar herkese. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği ve Kimya Mühendisliği mezunlarından İlayda Doğan. Gıda Mühendisliği lisans eğitimim devam ederken kazanmış olduğum çift anadal programı sayesinde Kimya Mühendisliği anadalımdan da bu sene mezun oldum. Şimdi sizlere bölümümüzden, Kimya Mühendisliği bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Kimya mühendisliği, kimyasal süreçlerin ve ürünlerin geliştirilmesi, tasarlanması ve optimizasyonu ile ilgilenen oldukça önemli ve disipliner bir mühendislik dalıdır. Bu noktada ham maddelerden son, değerli son ürünler elde edilmesinde gerekli olan tüm bilgi ve becerilerin kazandırıldığı bu bölümde ilaç, gıda, çevre gibi birçok değerli sektörde aslında ihtiyaç duyulan yetenekli mühendisler yetiştirilmektedir. Ve bu bölümü İstanbul Teknik Üniversitesi gibi köklü ve saygın bir üniversitede okuyor olmak oldukça gurur verici. Bölümümüzün sahip olduğu ileri teknoloji laboratuvarlar ve gerçekten güçlü akademik kadrosuyla birlikte bizlere hem teorik hem de pratik anlamda çok güçlü bir eğitim sunmaktadırlar. Bu noktada da aslında mühendislik alanındaki kapsamlı ve titiz eğitim süreciyle çok farklı alanlarda kendimizi geliştirebiliyoruz. Bölümümüz içerisindeki staj programlarımız ve endüstri işbirliklerimizle aslında mezun, daha mezun olmadan e, sektörde deneyim kazanma fırsatı elde ediyoruz. Gıda mühendisliğinin yanı sıra kimya mühendisliğini de öğreniyor olmak beni kariyerim anlamında oldukça motive ediyor. Bu iki farklı disiplinden e, teorik bilgiler olsun, diğer bilgiler olsun ediniyor olmak çok e, özel bir şey. E, ben gıda mühendisliği lisans eğitimim sırasında üç altmış dokuz ortalamayla kimya mühendisliği çift anadal programına kabul aldım ve daha sonrasında da iki bölümü de tamamladım. Sizler de kimya mühendisliği alanında kendinizi geliştirmek ve İstanbul Teknik Üniversitesi ailesinin bir parçası olmak istiyorsanız sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Tekrardan iyi ki İTÜ.